Hepinize selamlar. Bu videomuzda kristal rotasını göstereceğim size. Yine hızlandırılmış bir video olacak. Haritada size konumları göstereceğim. Tabii ki bunları siz S S de alabilirsiniz. Aynı zamanda ben S S alıp yine videonun açıklama kısmına bıraktım. O kazma işaretli olan her yerde kristal chunk var. Sadece sol üst tarafta dağın etrafında kor lapisler var. Onları da işaretlemiştim Keqing için. Hani bunun dışındakilerin hepsi kristal. Çok rahat bir şekilde gidip toplayabilirsiniz bu haritada gördüğünüz yerlerde. Yine ben hızlandırılmış bir şekilde göstereceğim ki eğer göremediğiniz bir yer olursa videodan bakıp bulabilirsiniz rahatlıkla. Biliyorsunuz ki kristal kasmanın bir öteki yolu da Expedition'a karakterleri yollamak. Buradan da gösterelim. Zaten hız kazanan karakterlerinizi burada yola, yollarsanız, hızlandırılmış karakterleriniz daha doğrusu, Mondstadt'ta Fischl, Liu'da Chongyun ve Keqing olacak şekilde daha hızlı bir şekilde kristal chunkları kasabilirsiniz. Aynı zamanda biliyorsunuz ki demirci ile konuştuğunuz zaman üç dört tane bölgenin yerini öğrenebiliyorsunuz. Bize maden hakkında bilgi ver dediğimiz zaman tabi saygınlığınızın iki olması gerekiyor bunun için. Zaten biz yerlerini öğrendiğimiz için harita açılmadı. Normalde harita açılıp size yerlerini gösteriyor. Fakat ben onları önceden de topladığım için bu video için zaten gözükmedi. Hadi onları toplamak için yavaştan geçelim. Biliyorsunuz zaten Kristal Chunk'ın en büyük amacı hem silahları geliştirmek, aynı zamanda silahları da üretmek. Bu nedenden ötürü herkes için aşırı lazım oluyor. Ayrıca şunu da belirtelim ki kristallerimiz iki veya üç günde bir yenileniyor. En uygunu üç günde bir yapmanız daha da iyi olacaktır tabii ki. Yenilenmeyenlere denk geldiğiniz zaman bu sefer rotanız bozulabilir çünkü. Mutlaka bir adet ağır kılıçlı bir karakter kullanmaya özen gösterin ki taşları rahat rahat kırın. Ningguang'ı da takıma koyarsanız madenlerin yerlerini daha hızlı bir şekilde mini haritanızda görebilirsiniz. Hepinize iyi seyirler dilerim.
And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in our clouds when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the monsoon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding.
And I'll be running, possessed by a lone, low voodoo. Fired up like a wolf on the full moon. And we stuck in a la la land. The tides will turn without us. And I'll be killing time like I might be a cartoon. Take it in real life like haiku. I know we got the good vibes when pieces fall right into place. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding. Play me like a bass guitar. Simmer down and mess me up. Tripping like I'm Jimmy at Woodstock. Mm, yeah. Drive me round in your red Ford. Shivers down my spinal cord. Oh, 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 oh. 'Cause you got me holding, holding. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding.
Oh no, that is what they all say when they see me pouring some more. Oh, oh, think it's empty again. Better fill it up before I go. 'Cause I'm loving it, feeling it, touch me and being it, see what I see in it. I'm typical, messing around with it, mix it up, go with it, with it, flow with it, let it all go. Oh Lord, think you know what I'm like, but you don't fall, you lose control. Bittersweet melody when I dance on your floor. 'Cause I know what you don't, it is me you adore. How does it feel to breathe when you're dead?
They never seen you out of your bed. Cut to the bone, it's broken, I bet. How sad. Oh boy, got so hot I forgot what I should have thought of before. Uh, sure ain't easy for you to let go of the rules, 'cause there's so much fun. Are you loving it, feeling it? Touch me, are you in it? Don't see what you see, I'm typical. Messing around with it, mix it up, go with it, with it, flow with it, please let it go. Oh, no, think I did it again. I said a few things that I shouldn't have done. Well, bittersweet melody when I dance on your floor. 'Cause I know what you don't. It is me you adore. How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your bed. Cut to the bone, it's broken, I bet. How sad. How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your bed. Cut to the bone, it's broken, I bet. Uh-huh. Now come alive with me and quit the jealousy. I know you're bored, I know it's boring me. Now come alive, baby. Get out the grave with me. I know you're bored. How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your head. Cut to the bone, it's broken, I bet. How sad. How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your head. Cut to the bone, it's broken, I bet. Uh-huh. How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your head. Cut to the bone, it's broken, I bet. How sad.
G A. Get up, get up. We want you to get on your feet. Stand up, stand up. Stand up. Come on, get loose with the heat. Right now, right now. We gon' party till we black out. Black out, black out, black out, black out. So get the f up.
Şimdi envanterimizi açalım. Bende yaklaşık yüz seksen civarı kristal chunk vardı. Yaklaşık yüz kırk adet toplamışız. En az yüz yirmi toplayabiliyorsunuz bu rota ile beraber. Magical Crystal Chunk'tan da en az otuz adet toplamışım. Bu gayet verimli oldu bizim için. Hele ki üç gün sonra tekrardan toplayarak da bunları işleme cevherine dönüştürebilirim rahat bir şekilde. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.